Hala bana da öğretti. Bak biz de gidelim.
Bir zamanlar askerlik yaptığım Beykoz Kurtarma Komutanlığı'nın yan tarafından Mecidiye Kasrı'ndan asker kardeşlerimizi çekiyorum. Bir zamanlar biz de buradan böyle aynı eğitime tabi tutulmuştuk.
Sen mi?
Dalgıç olarak 99'a 2 tertip olarak burada askerliğimi yapmıştım. Aynı şekilde böyle suya giriyorduk, yüzüyorduk. Çıkışta şınav çekiyorduk. Tekrar gidiyorduk.
Oh, bir uçtu.
Tekrar yüzüyorduk.
Ayşe ben buraya girerim ha, giriyorum.
Böyle şu şamandıranın etrafından 34 tur attığımızı hatırlıyorum askerdeyken.
Ben giriyorum.
Şu anda
Buram da giriyor.
Beykoz Dalgıç Komutanlığı askerleri eğitim yapıyorlar.
Ayşe gireyim. Ben de girerim.
Başlarında astsubayları. Rabbim kolaylıklar versin.
Yani tek ayağım kaldı.
Duygulanıyor insan.
Ayağımı da tutarsa. Tamam. Gitmek bizde.
Siz oradan geçebiliyor musunuz?
Evet.
Geçmeyin baba.
Geçebiliyoruz.
Buradan böyle geçtiler.
Biz geçebiliyoruz. Biz zayıfız. Evet. Evet.
Bakın şu sudan çıkan şimdi tekrar şınav çekecek.
Yok.
Şınav çekecek, tekrar gidecek.
Bazıları öyle.
Bak yattılar şınava.
Çek, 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 çek.
Hop. <laughs> Aynı şekilde biz de böyle askerdeyken
Çek, çek, çek.
Çek, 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 çek.
böyle çıkıyorduk.
Bak bir tane alacağım bana bak. Keltoş olan şimdi çıkıyor değil mi? Neden?
Çek,
Ben
Şınav
çek, çek.
olsaydım hastaydım.
çeken tekrar ileriye gidiyor atlamaya. Burada sıkı bir eğitime tabi tutuluyorlar. Buradan bu eğitimden geçmek kolay değil. Diyorum ya, 99 senesinde depremin olduğu senede ben de buradaydım.
Baba komutanları neden yapmıyor?
Şu şamandıranın etrafından 34 tur attığımızı, 34 defa dönüp tekrar gelip burada şınav çektiğimizi hatırlıyorum.
Baba komutanları neden çekmiyor, askerlere çektiriyor?
Şimdi o günleri yad ediyoruz.
Komutanları da çeksin çok kolaysa.
Büyük bir kondisyon isteyen bir güç isteyen bir durum.
Çok kolaysa sen de çek. Ne onu seviyorum.
Rabbim kolaylıklar versin. İnsan duygulanıyor yani hakikaten.
Sen herhalde görmedin.
Askerlik yaptığımız günler aklıma geliyor.
Bakın tekrar böyle buddy'li sistem bu. Burada iki kişi devamlı bir kendisine buddy seçiyor. Buddy'siyle beraber atlıyorlar. Buddy'siyle beraber yüzüyorlar. Buddy'siyle beraber çıkıp şınav çekiyorlar. Bakın şu anda iki tane buddy gidiyor. Beraber atlayacaklar ve yüzmeye başlayacaklar. Evet. Atladılar ve yüzmeye başlıyorlar.
Çivileme atladılar.
Baba bazıları orada gelmiyorlar.
Ben olsam böyle şuna. Şimdi o da mı tek tek şuna?
Oğlum kondisyonu az olanlar dinleniyorlar. Dinlene dinlene geliyorlar. Bak tekrar orada şınav çekiyorlar çıkan.
5, çek, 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 çek.
6, 7, 8.